Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Nisan 2022 Salı. Umarım güzel bir gün olur. Ben de gökyüzünün durumuna bir bakayım ve sizlerle paylaşayım. Bugün güne Aslan Burcu'nda başlıyoruz. Yani ayın Aslan Burcu'nda olmasıyla başlıyoruz. Fakat 17.07'den itibaren Ay Başak Burcu'na geçmiş olacak ve daha üretken, daha çalışkan, daha detaylara takılan, detaylara kilitlenip orada boğulabilen, hataları da görmezden gelemeyen bir enerji içinde olacağız 2,5 gün boyunca Ay Başak Burcu'ndayken. Ama aynı zamanda çok üretken tabii ki burası. Detaylara takılmazsak çok iş çıkarabileceğimiz bir enerjiye sahip oluruz. Yine aynı zamanda sağlıkla alakalıdır Başak Burcu. Genel olarak sağlığımıza daha çok ilgilenmemiz, bedensel bütünlüğümüzle, bütünsel sağlığımızla daha çok ilgilenmemiz önemli olacaktır. Bağırsak sistemimiz, boşaltım sistemimiz ve bağışıklık sistemimiz Başak Burcu'yla çok bağlantılıdır. Dolayısıyla ona göre beslenmek, bedeni fazla yormamak bugünlerde doğru olacaktır. Sabah saatlerinde güzel açılar vardı. Güzel açılarla güne başladık. Ayın gerek Güneş'le gerek Lilith'le güzel açıları bizim aslında sabah saatlerini iyi yaşamamıza yardımcı oldu diyebilirim. Şimdi önümüzdeki açılara bir bakalım. Ayın Mars'la bir karşıtlığı var. Saat 13.16'da bu biraz gergin bir enerji bizi gerecek ve zaman zaman özellikle öğle saatlerinde zıtlıklar, karşıtlıkları tetikleyecektir. Anlaşma ve uzlaşmaya giden yolun kolay olmadığını söylüyor. Zaman zaman seslerin yükselebileceğini ve kabul etmekte zorlanabileceğimiz şartlarla karşı karşıya kalabileceğimizi gösteriyor. Ama karşıt açılar ne kadar zor olursa olsun içinde uzlaşmayı barındırırlar. Çünkü karşıt açılar da gezegenler birbirinin gözlerinin içine bakıyor gibi karşılıklı dururlar. Dolayısıyla bir uzlaşma bulunabilir. <clears throat> Tartışmayı ve akabinde gelebilecek uzlaşmayı anlatıyor burası. 14.16'da ve 14.18'de Neptün'ün Lilith'le ve Jüpiter'in Lilith'le karesi var. Neptün-Jüpiter kavuşumu var gökyüzünde. Çok seyrek olan bir oluşum bu. Bazen daha sık olabiliyor ama bazen de çok seyrek denk geliyor. Biri çok yavaş ilerlediği için, diğeri de nispeten yavaş ilerlediği için. Neptün-Jüpiter kavuşumları arkadaşlar Bir yandan ruhsal tarafımızı çok ön plana çıkarırken başka bir taraftan da kolay aldanmamızı, kanmamızı, inançlarımızın, inanç kalıplarımızın kullanılmasına yol açıyor. Başkaları tarafından daha kolay sömürülmesine yol açıyor. Buna fırsat tanıyor. Şimdi Lilith'te olan bugün gerçekleşen karşıt açıları da birkaç gündür etkili aslında. Evet, bir yandan bizim gözümüzü boyamaya çalışan bir enerji varken diğer taraftan bizim gözümüzü açmaya çalışan bir tarafta var. Dolayısıyla bu iki tarafın çelişkisi bu haftanın teması gibi görünüyor. Yani çok da kolay öyle her şeye kanıp inanmıyoruz. Oysa ki kanmamız ve inanmamız isteniyor. Bunu ben Türkiye için değil tüm dünya için söylüyorum çünkü tüm dünyada etkili olan açılar bunlar. Sadece bizde etkili değil, herkesi ilgilendiriyor arkadaşlar. Ha ama dersiniz ki ben çok saf, çok temiz, çok ruhsal anlamda gelişmiş, doğruyu yanlışı iyi, iyi ayırt edebilen ve doğru yolda çok yol kat etmiş biriyim diyebiliyorsanız ve öyleyseniz o zaman Jüpiter-Neptün açısı çok güzel açılımlar yaşamanıza sebep olabilir. Bu güzel açılımlar ruhsal olarak daha yüksek mertebelere ulaştığınızı hissettirecek durumlar, ekstaz durumlar yaşatabilir. Bunların gerçekliği ama sizin ne kadar saf olduğunuzla alakalıdır. Pek dünyevi hayata uygun yaşayanlara iyi tarafı vardır diyemem. Artistik olanlara iyi gelebilir ama onun dışında evet destek olur. Yükselmenize, daha iyi ruhsallığınızın üzerine eğilmenize ama eğer fazla dünyevi bir hayatın içindeyseniz ve fazla materyalist bir hayatın içine boğuluyorsanız o zaman kandırılmanız çok daha kolay söz konusu. Yani kendinizi de kandırmanız söz konusu burada. Onun için dikkatli olun. Evet, devam edelim. Başka neyimiz varmış? Dediğim gibi bu açılar önümüzdeki bu günlerde, bu hafta bitene kadar etkili olacak. 14.20'de ayın Plüton'la bir 150'lik açısı var. Bu içsel gerginlikleri tetikleyen bir göstergedir. Sanki böyle hani bir şeyleri bırakmak isteriz, bir şeyleri artık yıkıp atmak isteriz ve devam etmek istemeyiz ama zorunluluktan dolayı, şartlarımızdan dolayı <clears throat> bırakamıyoruzdur ve devam etmek zorundayızdır. Böyle bir etkisi var ayın burada.
Evet, <clears throat> Jüpiter-Neptün kavuşumu bugün saat 17.42'de gerçekleşiyor. Bir haftadır yaklaşık etkisi var. Bahsettim size biraz önce nasıl bir etki olacağına dair ama sanatçıysanız ilhamlarınız, Musa perileriniz bol olacaktır arkadaşlar burada. Gelelim bir diğer açımıza, 21.14'te gerçekleşiyor. Bu da aslında birkaç gündür etkiliydi. Etkili olmaya da devam edecek. Satürn'ün Lilith'le olan üçgeni. Bu da aslında bizim arka tarafta plan yapan zihnimizle, tuzaklara kolay düşmeyen zihnimizle, kolay aldanmayan zihnimizle disipliner tarafımızın işbirliği içinde olması demektir. Çok iş bitirebiliriz, çok işi halledebiliriz ve özellikle hallolmayacakmış gibi çetrefilli görülen konularda gerçekçi yaklaşım sergileyerek, dürüst olarak ve üzerine giderek çözüm bulabileceğimizi gösteriyor burası bize. Aynı zamanda Güneş'in de Lilith'le bir sekstil açısı var bugün. Bu da dün, bugün ve yarın etkili olan bir açı. Öbür güne de biraz sarkar. 22.31'de İlişkilerimizde herhangi bir sıkıntımız varsa ilişkilerimizi toparlamak için bize ihtiyacımız olan şeytan tüyünü verir. Genel olarak Güneş Lilith sekstili şeytan tüyü verir arkadaşlar. Kimlere verecektir daha çok? Hava burçlarına ve ateş burçlarına verecektir bunu çoğunlukla. Ya da hava veya ateş burcunda bulunan bir gezegeniniz varsa o gezegeninizin anlattığı özellikler bundan daha fazla etkilenecektir. Son açımız 23.54'te gerçekleşiyor. Ayın Merkür'le olan üçgen açısı. Ay-Merkür üçgen açısı günün geç saatlerinde zihnimizin çok üretken, çok çalışkan olduğunu gösteriyor ve algımızın da güçlü olacağını anlatıyor. Dolayısıyla bir şeyleri anlamanız ve kavramanız gerekiyorsa Ayın Merkür'le bu üçgen açısının olduğu bu geceyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İyi gelecektir. Zaten biliyorsunuz Merkür Boğa burcuna geçti. Hazır bir de böyle bir açısı varken gerçekten kavramanız gerekeni kavrar ve de anlarsınız. Şimdi bugüne ait olmayan ama yarına ait olan önemli bir açıdan bahsetmek istiyorum. Bugün de etkili olacak. Güneş Satürn sekstili sabaha karşı 3'ü çeyrek geçe gibi gerçekleşecek. Bu açı bugün bizim hayatımızın içinde, yarın ve öbür gün de hayatımızın içinde olacak. Yine disiplinli olmamızı, üretken olmamızı ve ihtiyaçlarımızı doğru tanımlamamızı ve onları yerine getirmemizi sağlayacaktır. Birbirimize yardım etmemiz için de işe yarayan bir burç, böyle biraz dik durmamızı sağlıyor burası ve bize güç veriyor.
Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.